Selamlar hepinize, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün We Become What We Behold oynuyoruz. Yani
Gördüğümüz şey oluyoruz.
oynama süresi beş dakikadır diyor. Uyarı. Bu program kabalık ve toplu cinayet sahneleri içermektedir. İzleyici takdir ve tavsiyesidir. Başlayalım. We become what we behold. We shape our tools and then our tools shape us. Biz araçlarımızı şekillendiririz ve sonra araçlarımız bizi şekillendirir. Evet, rastgele bir güne uyandık. Biz bir televizyonda çalışanız muhtemelen. Bir kameramız var ve e, tıklayarak fotoğraflar çekiyoruz. O fotoğraflar da ortadaki televizyonda yayınlanıyor. Burada farklı bir şeyler çekeceğiz. İlgi çekici olması gerekiyor. Yani farklı olarak bir şapkalı bir adam var.
Oh, güzel şapka.
Evet, güzel şapka. Farklı olarak bir çiftimiz geldi.
İğrenç, git bir oda bul.
Ama bu kırıcı.
Çılgın kare saldırıları.
<laughs> Neden? Adamı küstürdünüz.
Daire karelerden korkuyor.
Şimdi her gördüğü karıdan korkacak.
Onları ilginç bir şey yaparken yakalamalısın.
Bence ilginçti.
Kareler daireleri küçümsüyor.
Herkes birbirine düşürüyoruz.
Bu inekler şimdi ne yapıyor?
Neden? Niye? Aa! İşte sevgiyle her şey düzelir.
İnsanların nasıl anlaştığını izlemek için kanalı açan kişi.
Ve her şeyi başlattı, bu da sevimli bir şey oldu.
Daireler karelerden nefret ediyor. Daireler karelerden nefret ediyor.
Daireler karelerden nefret ediyor, tamam.
Kareler dairelerden nefret ediyor.
Kareler dairelerden nefret ediyor, tamam.
Neredeyse herkes herkesten nefret ediyor.
Herkes herkesten nefret ediyor. Irkçılığı bulduk.
Barış sıkıcı, şiddet viral oluyor.
Nasıl ya? Barış güzel şey.
Herkes herkesten nefret ediyor.
Biz barış göstermeye devam etsek.
Her hikayenin bir çatışmaya ihtiyacı vardır yani.
Ee, baştaki adamımız geldi.
Şapkalar artık havalı değil, duymadın mı?
Şapkalar evet artık bence de. Ne? Neden?
Korkmuş, kızgın.
Korkmuş ve kızgın oldu herkes.
Korkmuş, kızgın.
Savaş başlattık.
Korkmuş, kızgın.
Nasıl oldu bu ya?
Korkmuş, kızgın. Korkmuş, kızgın.
Herkes birbirini öldürmeye kalkıyor. İki case. Neden? Bu adamları neden öldürdünüz? Evet. Aa, bunlar ölmemiş. Her şeyi başlatan adam burada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.